Herkese merhaba. Londra'dan çok sevdiğim, onunla büyüdüğüm Prenses Diana'nın arkada gördüğünüz, tabii ki şunlar değil, daha iç tarafta onun dairesi sanıyorum ama Prenses Diana'yı görmeden gitmek olmazdı değil mi? <laughs> Buraya kadar gelmişken. Dünyaya gelmiş çok özel bir ruhtur. Sevgiyi, koşulsuz sevgiyi yaymak için gelmiş harika bir insandı. Benim de idolümdü kendisi. Size onun yaşadığı evinin önünden bir video çekmek istedim. Şimdi takip ediyorsunuzdur gündemi. Bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler oluyor, oluyor. Daha da olacak, olacak, olacak. Ben hep size Reiki'yi anlatırken etrafımdaki insanlara, sohbet etme fırsatı bulduğum insanlara, bana Reiki ile ilgili soru soran insanlara söylediğim bir cümle vardı. Hep şöyle söyledim. Ne kadar maddeden bağımsızlaşırsak o kadar özgürüz, o kadar kendimizi bulabiliriz. Hep de şu örneği verdim. Mesela doğal afetler var. Diyelim ki bütün hastaneler yıkıldı, yok oldu bir şekilde, ne doktora ulaşabiliyorsunuz ne ilaca ulaşabiliyorsunuz. Bunlara ulaştığınızda bile çok steril bir ameliyat ortamı olması lazım, değil mi? Şimdi düşünüyorum, bunların olmadığı zamanda ne yapacağız? Ölelim mi? Yani biz yaratılıp buraya gönderilirken bir şeylere bağımlı kalmak için mi gönderildik? Bunlar olmadığında nasıl yaşamımızı devam ettireceğiz? Nasıl survive olacağız? Değil mi? Şimdi bunları oturup bir düşünseniz, düşünün, lütfen düşünün. Biraz vakit ayırın kendinize, içinize dönün. Bulacaksınız. Göreceksiniz ki bunlar olmadan da yaşayabilecek şekilde yapıldık. Bu mekanizma, bu beden dediğimiz mekanizma her türlü şartta kendini tamir edebilecek yapıya sahip zaten. Elimiz kesildiğinde ne oluyor? Örüyor orayı, hemen kapatıyor, değil mi? Bu tabii daha büyük, daha değişik sıkıntılar içinde söz konusu. Aslında bizim genlerimizde var bu kendini tamir edebilme özelliği. Bunu aktif etmek, buna takviye olarak Reiki Universal, yani evrensel yaşam enerjisinin kıymetini işte şu günlerde çok ama çok daha iyi anladığımız bir noktaya geliyoruz. Günde herhalde 2-3 saat Reiki yapıyorum. Benden isteyenler, etrafımda gördüğüm durumlar vesaire ve her şey Düzeliyor, yoluna giriyor. Ve hep şunu <laughs> söylüyorum yakınlarıma, nasıl yaşanıyor Reiki'siz? Reiki'siz nasıl yaşıyor insanlar? Gerçekten boşu boşuna zorlaştırmayın hayatınızı. Herkesin kıyısından, köşesinden, bir yerinden Reiki ile tanışması, Reiki ile buluşması şart diyorum. Diyorum bunu gerçekten. Çünkü yarın öbür gün o varyant, bu varyant, adını söylemeyeyim daha, onlar, bunlar, şunlar çıkacak, çıkmaya devam edecek. Bunların başka boyutlarına girmek istemiyorum. Tek yapmamız gereken şey kendimizi korumak ve bunun da o kadar kolay olduğunu söylüyorum. Gururla söylüyorum, 11 yıldır ben bunları öğrendikten sonra aspirin dahi almadım. Çok da sağlıklıyım. Hepinizin böyle olabilmesi çok kolay. Çok kolay, çok gerçek. Örnek benim. Öyle günlerden geçiyoruz ki Reiki başta olmak üzere benzeri doğal yöntemlere çok ihtiyacımız olacak, var. Bir an önce bunlarla tanışıp hayatınıza almanızı tekrar tekrar söylüyorum, tavsiye ediyorum. İşte o zaman hayatınızın nasıl değiştiğini, güzelleştiğini, bazı şeylerin size hiç dokunamadığını <laughs> göreceksiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bay bay.